Büyümek isteyen her markanın aslında elinin altında olan ama çoğunlukla gözden kaçırdığı gizli bir silah var: hikayeler. Ama durun, aklınıza hemen o sıkıcı hakkımızda sayfaları gelmesin. Bahsettiğimiz şey bundan çok daha güçlü bir şey. Şöyle bir düşünün. İster mahalledeki o küçük kahve dükkanı olun, ister dev bir teknoloji şirketi, hepimizin içinde hedef kitlemizin kalbine dokunacak o mükemmel hikayeyi anlatma arzusu var, değil mi? Peki işin ironik, hatta biraz da acı tarafı ne biliyor musunuz? Markaların çoğu bütün enerjisini, bütün pazarlama bütçesini aslında kimsenin pek de dinlemek istemediği bir hikayeye harcıyor. Evet, yanlış hikayeye. İşte bu soru, bu soru her şeyi tepetaklak edebilir. Ya bunca zamandır spot ışıklarını tamamen yanlış bir yere tutuyorsanız, hadi gelin o ışığı şimdi doğru yere çevirelim. Tamam, en baştan başlayalım. Hikayeler neden bu kadar güçlü, neden bu kadar iyi işe yarıyor? Gelin bu sihrin arkasındaki bilime, yani beynimizin nasıl çalıştığına, psikolojiye şöyle bir bakalım. Bakın, psikolog Jerome Bruner'in yaptığı bir araştırma var ve sonuç inanılmaz. Diyor ki, bir bilgi eğer bir hikayenin içine gömülüyse tam yirmi kat daha fazla hatırlanıyor. yirmi kat. Yani öyle dümdüz bilgi vermek yerine onu bir anlatının içine sardığınızda insanların zihninde adeta bir çivi gibi çakılı kalıyor. Bu fikri destekleyen çok önemli bir konsept daha var. Simon Sinek'in meşhur altın çemberi. Sinek ne diyor? Gerçekten ilham veren, insanları peşinden sürükleyen markalar iletişime ne yapıyoruz diye başlamazlar. Tam tersi, işin kalbinden, yani biz bunu neden yapıyoruz sorusundan başlarlar. Şöyle düşünelim. Ne yaptığınızı anlatmak, beynin mantık departmanına, yani hesap kitap yapan, analiz eden kısmına konuşmaktır. Ama nedeninizi anlattığınızda, işte o zaman doğrudan duyguların ve asıl kararların verildiği o merkeze, yani kalbe dokunursunuz. İşte gerçek bir bağ kurmanın, sadakat yaratmanın sırrı da tam olarak burada yatıyor. Peki, tamam, nedenimizi bulduk diyelim. Harika. Şimdi ne olacak? Hikayemizi bunun üzerine nasıl kuracağız? İşte şimdi sıradan markalarla ikonik markaları birbirinden ayıran o en temel, o altın kurala geliyoruz. Markaların yaptığı en ama en büyük, en yaygın hata ne biliyor musunuz? Hikayenin kahramanı olmaya çalışmaları, kendilerini spot ışıklarının altına atmaları. Hayır, asıl olay kendi hikayenizi anlatmak değil, müşteriyi bir hikayenin içine davet etmek. Pazarlama gurusu Donald Miller'ın harika bir sözü var. Diyor ki, müşterilerinizin hiçbiri bir kahraman aramıyor, hepsi bir rehber arıyor. Düşünsenize, insanlar sizin ne kadar harika olduğunuzla, sizin kahramanlıklarınızla ilgilenmiyor. Onlar kendi sorunlarını çözmekle, kendi yollarında ilerlemekle ilgileniyor ve bu yolda onlara kimin akıl hocalığı yapacağını arıyorlar. İşte bu yüzden rolleri doğru dağıtmak lazım. Bu her şeyi değiştirir. Hikayenin kahramanı her zaman ama her zaman müşteridir. Peki sizin markanız ne? Markanız Luke Skywalker'ın yanındaki Bilge Yoda'dır. Kahramanın kazanmasına yardım eden o bilge rehber.
Tamam, zihniyeti doğru oturttuk, müşteri kahraman, biz rehberiz. Şimdi gelin bu anlayışı pratiğe dökelim. İşte size her harika hikayenin arkasında yatan o evrensel taslak. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Etkili bir hikaye anlatmak bir sihirbazlık numarası değil, bir formül işidir. Şimdi en iyi Hollywood filmlerinden tutun da en akılda kalıcı reklamlara kadar hepsinin kullandığı o basit ama güçlü formülü parçalara ayıracağız. İşte o beş adımlık sihirli çerçeve. Hadi birlikte bakalım. Birinci adım, kahraman kim? Yani müşteriniz. Ve ne istiyor? Bunu netleştirin. İkinci adım, peki bu isteğinin önündeki engel ne? Yani problem. Eğer başaramazsa ne kaybeder? Üçüncü adımda siz, yani markanız bir rehber olarak sahneye çıkıyorsunuz ve ona basit, anlaşılır bir plan sunuyorsunuz. Dördüncü adım, en önemlilerinden, onu harekete geçiriyorsunuz. Hadi ilk adımı at diyorsunuz. Ve son olarak beşinci adım, başarı. O harika dönüşümü, hayatının nasıl daha iyi olacağını gösteriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu hemen alıp kullanabileceğiniz süper etkili bir yol haritası.
Hatta size South Park'ın yaratıcılarından küçük ama çok etkili bir taktik vereyim. Hikayenizi anlatırken ve sonra bu oldu ve sonra şu oldu demek yerine iki sihirli kelime kullanın. Ama ve bu yüzden. Ama kelimesi bir çatışma, bir engel yaratır ve merak uyandırır. Bu yüzden kelimesi ise bir sonuç doğurur. Bu ikisi arasındaki o dans hikayenize anında bir gerilim ve sürükleyicilik katar. Deneyin, farkı anında göreceksiniz.
Şimdi elinizde mükemmel bir hikaye planı var diyelim ama bir sorun var. Eğer o ilk birkaç saniyede insanların dikkatini yakalayamazsanız, yani o parmağın ekranı kaydırmasını durduramazsanız, o harika hikayenin hiçbir anlamı kalmaz. İşte burada kanca dediğimiz sanat devreye giriyor. Tekrar ediyorum, günümüzün o inanılmaz hızlı dijital dünyasında birinin dikkatini çekmek için ne kadar vaktiniz var biliyor musunuz? Sadece üç saniye. bir, iki, üç. Bitti. İşte hepsi bu kadar. Peki bu üç saniyede ne yapacağız? Temelde kanıtlanmış iki ana yol var. Birincisi merak uyandırmak. Yani bildikleriyle bilmek istedikleri arasında bir boşluk yaratıp zihinlerinde acaba ne olacak sorusunu ateşlemek. İkincisi ise net bir değer vaadi. Yani bunu izlersen şunu kazanacaksın demek. Hatta bunun için size harika, kanıtlanmış bir formül vereyim. Birincisi, ortak bir zemin bularak başlayın. Karşınızdakinin evet doğru söylüyor diyeceği bir şeyle giriş yapın. İkincisi, ama gibi bir kelimeyle aniden frene basın ve bir tezatlık yaratın. Ve üçüncü adımda kimsenin beklemediği şaşırtıcı bir fikirle bombayı patlatın. İşte size karşı konulmaz bir merak döngüsü.
Tabii ki ne söylediğiniz, yani sesli kancalarınız çok önemli.
Ama şunu asla unutmayın, görsel kancalar her zaman bir adım öndedir. Neden mi? Çünkü gözümüz kulağımızdan çok daha hızlıdır. Beynimiz görselleri kelimelerden adeta ışık hızıyla işler.
Peki tüm bu teoriyi, taktikleri, formülleri konuştuk. Şimdi bütün bu parçaları birleştirelim. Gerçek hayatta bu iş tam olarak nasıl yürüyor? Gelin hepimizin çok iyi bildiği bir örnekle bunu somutlaştıralım.
Toms'un o meşhur hikayesini düşünelim. Kahramanımız kim? Arjantin'e seyahat edip ayakkabısız çocukları gören kurucu Blake Mycoskie. Problem ne? Bu çocukların yoksulluk ve hastalıklara karşı savunmasız kalması. Peki rehber kim? Toms markası. Planı ne? İnanılmaz basit ve güçlü bir plan, birebir. Yani sen bir ayakkabı al, biz de ihtiyacı olan bir çocuğa bir ayakkabı verelim. Peki ya o harika dönüşüm? Müşteri sadece bir çift ayakkabı satın almıyor, bir çocuğun hayatına dokunan, bir iyilik hareketinin parçası olan bir kahramana dönüşüyor. İşte bu kadar basit ve bu kadar etkili.
Ve şimdi sıra sizde. Kendi işinizi, kendi markanızı düşünün. Müşteriniz bir yolculukta, çözmesi gereken sorunları, ulaşmak istediği hayalleri var. Peki soruyorum size. Siz o hikayenin kahramanı olmaya mı çalışıyorsunuz yoksa onlara yollarını aydınlatan o bilge rehber misiniz? Vereceğiniz cevap her şeyi değiştirebilir.